Bilgi verir misiniz? Nasıl oldu atanmamız? Nasıl gelişti olaylar? Bir anlatır mısınız bize?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bugün gayet mutluyuz. Yeni görevimizin ardından ilk kez hemşerilerimizle buluşma imkanı oldu. Bu kapsamda oda başkanımıza da şükranlarımızı sunuyorum. Keza teşkilatımız, il başkanımız, belediye başkanlarımız ve siz kıymetli gazetecilerimiz, sizlerle uzun süredir bir araya gelememiştik. Özlem gidermeye vesile oldu. Bunun için şükranlarımı sunarım. Elbette arkadaşlar, sizler bizim siyasi hayatımızın şahitlerisiniz. Bu memlekette bizim büyüdüğümüz sokaklardır. Ve işte birkaç dakika önce birlikte iftar açtığımız büyüklerimiz bizlerin çocukluğundan beri hayatlarımıza şahitlerdir. Bizler bu memleketin çocuklarıyız. Ama öyle olmuş böyle olmuş siyaset noktasında bir takım görevlere soyunduk. Partimizin kuruluşunda biliyorsunuz önce Gençlik Kolları Başkanlığı, onun ardından merkez ilçe süreçleri, il süreçleri derken 2011 itibariyle şehrin vekaleti gibi önemli bir sorumluluk omuzlarımıza yüklendi. Ve bunu iki dönem, kısa bir dönem aralık 4-5 aylık bir aralığın ardından iki dönem yaklaşık 7 yıl yaşamaya ve bunun gereğini yapmaya gayret ettik, çalıştık. Ve sonrasında da önce Cumhurbaşkanımız tarafından genel merkezde bir takım görevler, daha sonra da yine bir davette Sayın Bakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın onayıyla da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Halk Hizmetleri Genel Müdürü olarak görev yaptık. Tüm bunları niye anlatıyorum? Aslında bunların önemli kısmını sizler zaten biliyorsunuz ama şu, biz tabiri caizse bu ocağın evladıyız. AK Parti siyasetinde nerede hangi görev verilirse biz onu orada yapmaya devam edeceğiz. Şu anda bize yasama görevimiz 2018 itibariyle sona erdi ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yürütmede bir takım emanetler verildi. Yaklaşık 2,5 yıl, 3 yıla yakın bir süre Sanayi Bakanlığı'nda memleketimize hizmet ettik. Orada da ilk atandığımda ilk açıklamamı hatırlarsanız bulunduğumuz her noktada şehrimize hizmet etmeye devam edeceğiz demiştim. Şimdi onu yeniden söylüyorum. Bulunduğumuz her noktada şehrimize hizmet etmeye, şehrimizin sivil toplum örgütleriyle, şehrimizin sanayicisiyle, şehrimizin çiftçisiyle ve bütün partnerleriyle ve şehrimizin en önemlisi siyasetiyle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle inşallah önümüzde bir yıl gibi kısa bir dönem var. Bu bir yıl derken seçime odaklayarak bir yıl diyorum. İnşallah yeniden de Allah'ın izniyle seçimi kazanacağız ve çok daha büyük hizmetler yine şehrimize gelmeye devam edecek. Süreç nasıl oldu? Elbette ki bunların anlatılabilecek ya da anlatılamayacak kısımları var. Ama toplamda sürecin nasıl olacağı mevzuatında bellidir. Sayın Bakanımızın bir daveti söz konusu oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza tabii bu istişare yapıldığında kendisinin de bize yönelik, kendisine şükranlarımızı tekrar tekrar sunuyorum. Olumlu düşünceleri, olumlu kanaatleri ve geçmişteki görevlerimizin ardından da bir Takdir sunuldu. Bize de düşen şimdi bu takdirin hakkını vermektir. Sadece yerelde Nevşehir değil, artık tüm Türkiye'de bu takdirin hakkını vermektir. Allah izin verirse uzun yıllar ya da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra diyelim yapılmayan bir değişiklik süreci oldu. 4 bakan yardımcısı birden değişti ve yeni bir atılıma geçmeye gayret ediyoruz. Elbette onlara da şükranlarımızı sunuyoruz. Onlar da hepsi birbirinden kıymetli bürokratlar ve siyasetçiler. Şimdi yeni bir bakanımız Sayın Profesör Doktor Vahit Kirişçi Bey, meselenin hem akademi ayağında, hem tüccar ayağında, hem çiftçi ayağında, hem komisyon başkanlığı olarak, şimdi de bakan olarak çok büyük bir fırsat olarak ülkemize inşallah sunuldu. Çok yoğun bir emek var, bunu söyleyeyim size. Cumartesi ya da pazar zaten takip ediyorsanız siz bizim hesaplarımızı, öyle bir ayrımımız bizde yok. Gece 11'e 12'ye randevu verdiğimiz günler oluyor bu aralar. O yönüyle bu yoğun mesaide inşallah beklentiyi elimizden geldiğince yerine getirmeyi, onun hakkını vermeyi, karşılığını vermeyi kendimize amaç edindik. Bugün de bizim için mutlu bir gün. Atanmamızdan sonra ilk kez şehrimizde sizlerle buluştuk. Allah nasip ederse bu zamana kadar ne dediysek bundan sonra onu diyeceğiz. Yine durmayacağız. Yine yola devam edeceğiz. Ve buradan sizler aracılığıyla şunu da söylemek isterim. Kervan yürüyecek arkadaşlar. Kervan yürüyecek.
Sizin için sürpriz oldu mu bu atama?
Ya bu sürecin tabii öncesinde bu bana aktarılmıştı. Tabii Sayın Bakanımız tarafından ama tabii son takdir Cumhurbaşkanımızın. Yani bizler şimdi